Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde de bir önceki derste öğrendiğimiz soru cümlelerini daha önce öğrendiğimiz temel fiillerimizle pekiştirmeye çalışacağız. Örnekler yaparak pekiştirmeye çalışacağız. Tenis spielen. Normal cümlemiz basit bir şekilde ich spiele Tennis idi. Ben tenis oynuyorum. Ne yapacağız? Soru soracağız. Sen tenis oynuyor musun? Aylin tenis oynuyor mu? Buğra tenis oynuyor mu? Nasıl yapıyorduk bunu? Fiilimizi cümlenin başına alıyoruz. Spielst du Tennis? Sen tenis oynuyor musun? Ja, ich spiele Tennis. Evet, ben tenis oynuyorum. Spielt Aylin Tennis? Çünkü T2 verdik çünkü Aylin üçüncü tekil şahıstır. Sie'dir. Spielt Aylin Tennis? Ja, sie spielt Tennis. Spielt Buğra Tennis? Ja, er spielt Tennis. Türkçe olarak sie ya da er'in hiçbir farkı yok. İkisi de o anlamındadır. Ancak burada Aylin dişi, Buğra erkek cinsiyetinde olduğu için dişilerde sie, üçüncü tekil şahısa, erkeklerde er kullanıyoruz. Ya er spielt, ya sie spielt şeklinde bir farkımız yok. Hepsi aynı. Schwimmst du? Sen yüzüyor musun? Ja, ich schwimme. Evet, ben yüzüyorum. Schwimmt Petra? Petra yüzüyor mu? Schwimmt Thomas? Thomas yüzüyor mu? Ja, er schwimmt. Evet, o yüzüyor. Frühstücken. Kahvaltı yapmak fiilimizdi. Frühstückst du? Kahvaltı yapıyor musun? Ja, ich frühstücke. Frühstückt Dieter? Dieter kahvaltı yapıyor mu? Ja, er frühstückt. Evet, o kahvaltı yapıyor. Frühstückt Sabine? Sabine kahvaltı yapıyor mu? Ja, sie frühstückt. Evet, o kahvaltı yapıyor. Frühstücken sie? Sie, onlar. Buradaki sie büyük olsaydı siz diyecektik. Karşımızdaki kişiye devam edecektik ama buradaki sie küçük olduğu için onlar kahvaltı ediyorlar mı? Ja, sie frühstücken. Evet, onlar kahvaltı ediyorlar. Daha önce de hatırlatmıştım arkadaşlar. Şimdiki zaman ve geniş zaman Almanca'da eşdeğer. Dolayısıyla cümle içindeki durumuna göre frühstückst du aynı zamanda kahvaltı eder misin anlamını da taşır. Ya ich frühstücke, evet ederim anlamını getirir. Dolayısıyla frühstückst du kahvaltı ediyor musun ya da eder misin? Cümle içindeki yerine göre ya geniş zaman ya da şimdiki zaman anlamını taşır. Weinst du? Ağlıyor musun? Nein, ich weine nicht. Hayır, ağlamıyorum. Unutmuyoruz. Nicht'i fiilden sonra veriyoruz. Nein, ich weine nicht. Weint er? O ağlıyor mu? Ja, er weint. Weint sie? O. Ama buradaki bir bayandan Kastettiğimiz anlaşılsın çünkü küçük sie. O ağlıyor mu? Ja, sie weint. Evet, o ağlıyor. Schreibst du? Schreiben Sie. Evet, sen yazıyor musun? Siz yazıyor musunuz? Ja, ich schreibe. Schreibt Sabine? Schreibt Peter? Schreibt Sabine? Ja, sie schreibt. Schreibt Peter? Ja, er schreibt. Evet, o yazıyor. Trinkst du Wasser? Ja, ich trinke Wasser. Evet, su içiyorum. Yine bakın burada trinkst du Wasser içiyor musun ya da içer misin anlamını taşıyabilir. Trinken Sie Wasser? Siz su içiyor musunuz? Siz su içer misiniz? Evet, ben su içiyorum. Trinken Sie Wasser? Su içer misiniz? Ja, gerne. Bir şeyi istiyorsak, seviyorsak o zaman ja gerne cevabını verebiliriz. Evet, memnuniyetle. Ya da hayır, teşekkür ederim. Nein, danke. Trinkt er Wasser? O su içiyor mu? İçer mi? Ja, er trinkt Wasser. Trinkt sie Wasser? Ja, sie trinkt Wasser. Singst du? Singen sie. Evet. Şarkı söylüyor musun ya da söyler misin? Singst du? Ja, ich singe. Singt er? Ja, er singt. Singt sie? Ja, sie singt. Singen sie? Evet, onlar şarkı söylüyorlar mı? Ja, sie singen. Machst du Picknick? Evet, Picknick machen. Machst du Picknick? Piknik yapıyor musun? Machen Sie Picknick. Piknik yapıyor musunuz? Ja, ich mache Picknick. Macht er Picknick? Macht er Picknick? Ja, er macht Picknick. Macht sie Picknick? Ja, sie macht Picknick. Machen sie. Evet, onlar piknik. Onlar piknik yapıyorlar mı? Ja, sie machen Picknick.